Bir videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle, neden geldim? Bugün annemgile gideceğim. Orada celepon biberleri var ya, onları turşu yapacağız. İnşallah yapabilirsek. Benim de burada bir tanecik vardı. Onu toplayacağım. Kaç tane varsa başında. Aslında gerisi de olması gerekiyordu bir tane. Hani bunu başka bir şeyde kullanmam ben. Ya dolma yaparım acılıca öyle ya da turşuda. Şunu koparacağım arkadaşlar. Dur şöyle. Dur şöyle. Maşallah çok güzel tutmuş. Ama dediğim gibi bunu sadece turşuda kullanacağım. Annem gelin oradan da toplayacağız biraz. Bu da gar takır bu. Gar takmasın diye. Hem böyle kopardıkça tazelenir. Bakın. Bunlar çok tutuyor maşallah. Cinsinden herhalde. Bakayım, daha gerisi olması gerekiyor aslında. Bak şurada da var. Ama onu koparmış götürmüşüz eve. Bakayım. Bu da öyleymiş ama bunlar daha böyleymiş. O daha küçük. Bunlar acı biber. Bakayım. Bunlar dolmalık. Şimdi şöyle arkadaşlar, olanını topladım. Bir ağaçtan bu kadar oldu benim. Bunun devamını dediğim gibi annemgilin oradan toplayacağım. Orada yapacağız inşallah. Şu birisi de ondanmış. Bak. Bakayım, şu birisi de ondanmış ama daha küçük. Şöyle şu kadar oldu dediğim gibi. Sen de mi geldin annem?
Evet, herhalde bereketli geldi. Bitmedi ya.
Bitmedi annem. Bir ağaç ama bitiremedim. <laughs> Neyse. Bir gün gelelim seninle beraber de şu otlarını yolalım, tamam mı annem? Şuraya baksana kuzum.
Şey yapılması gerekiyor zaten.
Şu tarafa gübre atılması gerekiyor.
Çok cansız değil mi?
Bu taraf iyi tamam da aşağı taraf zeytinlerin arasında kaldığından cansız kalmış.
Hmm.
Zeytinler ondan vitaminin şeyini emiyor olduğundan.
Aynen. Gıdasını alıyorlar.
Ha.
Aynen. Şurada iki üç tane patlıcanım var annem de. Onu bir geldiğimde burada pişirelim de yiyelim, tamam mı?
Olur. Bak orada domatesin var kurumaya yakın ama domatesleri olmuş.
Ha. Dursun, o domateslerle pişiririz işte. Onları ellemeyelim. Şurada kırmızı kırmızı domateslerimiz var içinde. Hadi bakalım gidelim. Şuraya ablam geldi. Şurada bir ağaç vardı. Gölgesinden dolayı herhalde kesmişler. Odun etmiş bak. Mısırlar çıkmış herhalde annem.
Evet.
Falan gelin. Bu sene biz bir mısırcık da ekemedik. Yine az sonradan azıcık ekelim diyorum Recep'e. Sıcaktan da zor.
Aslında anneannem oraya iki üç sıra yüksek yeter ya.
Çıkmaz zaten. Ama baksana annem halangiliki bile tam çıkmamış ya. Baksana şuralar boş. Sade ot.
E, kenarlara dikmişler onlar herhalde, ben anlamadım.
Bak şurada çıkmış. Hayır hayır, böyle ektiler, tıskıladılar. Sonra da arığını çekik ama çıkmamış.
Otunu temizlemek gerekiyor muydu yani?
Gerek yok annem, gerek yok. Bak buraları falan ekecekti aslında, onlar ekmemişler. Buraya tıskı çekmiş bak, dümdüz olmuş. Neyse.
Olmazsa biz de ekelim mi ya? Harbiden ya.
Ha? Biraz eksik
iki üç sıra ekelim en azından yeriz.
olabilir değil mi?
Her sene dikiyoruz, yiyoruz ya. Şimdi eksikliği olmaz.
Öf, kölge. Değil mi? Kölgesi iyi oldu valla. Sıcakla gelmek. Aslında e, Recep burayı dün suladı. Ama yapraklar hep buruşuk duruyor. Şu uç kısımları falan çok buruşuk gördüm. O taraftan dolaştıydım az önce.
Gübre olay işte ya. Buradan salıyorsun ya gübreyi bak baş uçlar ne kadar iyi.
Değil mi? Gübre alalım anneciğim. Gübresiz olmuyor, olmuyor. Bak çiçeğim benim. Allah'ım ya. Şuna bak ya. Şuna annem ya. Bir tanesini koparalım. Oh vallahi çok severim ben bunun kokusunu. Paşam, yakışıklım. Annene bir tane kopar da hediye et.
Dur sevinsinler biraz değil mi? Dedem hayatında almış mıdır çiçek?
Almamıştır annem. <laughs> Almamıştır. Dedene ver de annene versin.
Tamam. Öyle yapalım.
Ya da al birini dedene ver, birini annene ver. Al. Mis gibi de kokuyor.
Tamam onu da ben... Tamam.
Hadi bakalım.
Şu daha güzel. Bunu anneme vereyim.
Tamam.
Dedem atacak zaten ne olsun.
Sever, o da sever de. Bir anlık.
Şu otları yolalım dedim de yolunmadı artık kaldı. Şimdi kere yolarsak şöyle olur. Bunlar inekler yer de. Burayı zaten bir türlü kabağını dikemedik. Son başı kalan kaldı artık. Gol atmış bak. Ondan sonra bir daha domuz gelmemiş annem buraya.
Neydi o?
Hani buraya ikide bir dikiyoruz, domuz geliyor karıştırıyor derken son kez dikmedim. Bir daha da gelmemiş.
İyi olmuş ya. Şuraya, şuradan şöyle şey yapmanız, çapraz yapmanız iyi olmuş.
Ve golları atmış buraya kadar. Ha. Bu otları yolarsak içindeki kabaklar bu sefer yanar. Ondan dolayı otunu yolmayız gari. Hadi bakalım gidelim. Annem bak bunlar, şu çiçekleri kopartalım dedim, kızartalım dedim, yapamadık ama bu çiçekleri kopartalım. Çünkü bunun kabakları yok bakın. Kabaksız olan bu. Kızartılan çiçekler. Bak bunun da yok. Onlar deli çiçek deriz biz. Bak. Bunlar kabaksız olanlar. Kabak olan zaten şöyle oluyordu ama o da e, sıcakla, rüzgarla burmuş. Sarı bakın olmaz. Kabak olmaz yani. Öyle. Şurada bir tane kabak sararmış annem, onu tatlı mı yapsaydık? Hakikaten tatlıyla da aramız çok iyi ama aa çürümüş.
Bir hafta dursa olur diyeceğim de.
Çürümüş kuzum o ya. Baksana. Aa bak. Bunu tavuklara götürelim mi? Keşke çuval getireydik. Akmış çürümüştü. Yazık olmuş. Tavuklara götürelim annem onu. Şuralarda vardır çuval. Tüh. Domuzlara serdiydim onlara. Hadi bakalım. Ben kabağı <laughs> getirdim buraya koyuverdiydim, yemişler. Şuna bak. Çürümese bir haftaya tatlısını yapabilirdik biz bunu. Bayram etmişler bayağı çürük yerinden. Gel. Babam buraları hep suladığından şöyle yemyeşil oldu arkadaşlar her yer. Şuna bak. Tavuklar bayram ediyor işte bu şekilde. Hep ağaçların dibine böyle boru uzatmış, sulamış. Şu ileride de roka var. Şu arada.
Bu otları ben biçip biçip ineklere götüreceğim de. Bugün kaldı artık. Bugün yapamam. İnşallah bir başka zaman. Biraz geçte kaldım sanki. Başka işlerimiz de var. Şuralar bayağı sıçramış. Geçen babamla suladıydık biz. Bir daha sulansa iyi olacak sanki. Geçen annem şunlardan şöyle sarma yapmış, getirmiş gelmiş küçüklerinden. Pek de güzel olmuş. Bir tabak kadar bundan. Ee, biraz da e, biber dolması yapmış. Bunu kızıma yaptım diyor. Bunu babana yaptım diyor. Bunu size yaptım diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İnşallah izlediğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu videoyu kısa keseceğim böyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şöyle koy. Bir elini şuraya koy. Demire koy.
<laughs> Baba oğlan fotoğraf çekiniyor.
Abi şöyle koy.
Biz bugün bir şöyle gezelim dedik arkadaşlar. Akşam oldu. Marketi kapattık. Şöyle bir döşeme altına gittik. Oradan şöyle hmm, kent ormanına geldik. Buranın manzarası çok güzel arkadaşlar.
Bunu kendinize ayıplayın kardeşim. Ben hepinizi atarım.
Bakın. Biz biraz geç kaldık. Buralar doluymuş ama e, bayağı boşalmış. Şöyle size Antalya'nın şu manzarasını göstereyim.
Çeksene.
<laughs> Hala fotoğraf mı çekiniyorsunuz? Şöyle bakın arkadaşlar.
Evet, şuraya falan.
Şurası orman. Şurası orman. Yol. Şurası orman. Ee, şu ileride sur yapı var. Şu parmağımın ucunda. Şöyle Maza Dağı.
Gerçekten fotoğrafı
Gerçekten çok güzel yer.
Böyle mi alayım, böyle mi alayım ben şimdi dur.
En güzel.
<laughs>
Gerizekalı ya. Salak ya. Kim böyle, kim üstü atarsa o daha böyle duruyordu farkındaysanız.
Ben de geleyim. Ben de geleyim, bekleyin.
Bir saniye anne.
Tamam anneciğim.
Bekle.
Burası neymiş?
Ben de
Şuralarda sular dolu. Gündüz gelsen görünür de.
o kadar güzel çıktığını düşünmüyorum.
Şuralar hep su.
Tamam, bir tane daha çek.
Bence flash güzel çıkıyor. Flash.
Üç beş tane bas bas.
Basıyorum zaten. <laughs> Güzel ya da kötü.
Oğlum flash'lı çekeyim.
Ya flash güzel
Şey ha, hafızayı
Fotoğrafçı gibi kızım.
olmuyor.
doldurun.
Flashlı kar görmüş tavşan gibi oluyorsun. Bana öyle geliyor.
<laughs> El salla.
Nasıl güzel çıkıyor mu?
Gayet de yakışıklı oğlum benim.
Bunu videoda alırsın.
Güzel çıkıyorlar.
İyi akşamlar.
Evet, izlersiniz burada.
Tamam, çocuk abime çekeyim.
Şöyle çok az da olsa gösterdim anneciğim, gösterdim çocuk.
Bak bak manzarayı göster arkadaşlara.
Ben burada.
Yani her ilde vardır gerçi böyle manzaralı bir dağ yani.
Değil mi?
Ama burada şelalemiz falan da var arkadaşlar, öyle demeyin.
Değil mi?
Aşağı tarafta Atatürk'ün bir sözü falan da var hatta. Buraya Antalya'yı, Antalya dünyanın en güzel ilidir diye bir yazısı var.
Değil mi? Şuralar su.
Neyse.
Evet, şurada yazı şurada.
Bildiğin şey.
Şelale ne diyor? Şuraya tarafından geçmek yasaktır diyor. Şelale tarafına. Yani bu tarafa geçmek yasaktır diyor. Şelale altta kalıyor. Ee, şu yoldan, şu yoldan giderken tam böyle karşımıza geliyor.
Ben de
Hadi oturalım bir yere de bir çaycağızımızı içelim. Gelmişken
Beni çekmiyorsun değil mi anne?
böyle bir anı olsun istedim arkadaşlar. Bunu, bunu
saçmalama bence.
Ya saçmaladım saçmalayacağım kadar.
belki,
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
bunu belki e, bir vloguma atabilirim.
Ben
Allah'ım.
ne demiştim?
Ölüyorum.
Dur flash'lı çekeceğim
<laughs> Saçmalama diye.
Ya saçmalama.
ben. İşte ona demiştim. Yap.